Bey?
Çok yanlış yaptın doktor.
Çok.
Namık Bey, siz nasıl böyle bir şey yaptınız? Ben sizin iyi bir insan olduğunuza inanmıştım. Nasıl böyle bir şey yaptınız?
Her şey göründüğü gibi değil doktor hanım. Hayat. Herkesin bir iyi yüzü var, bir kötü yüzü var. O Namık da benim, bu Namık da benim.
Abidin, dilsiz.
Ne olur bana bir şey yapmayın, ne olur. Ne olur bana. Ne olur bir şey, ne olur.